Çok heyecanlıyım. Şimdi birini seçeceğim ve bunu enerjisi, hissi ve kalbimden gelen bir duygu olduğu için seçeceğim. Zor bir duygu ama gerçekten kalbim istiyor. Belis'i seçmek istiyorum.
Nasıl ya?
Merhaba. <laughs> Hoş geldin.
Nasıl yani?
Nasılsın?
İyi sen?
Öpebilir miyim?
Tabii.
Buyur otur.
Yerleştirelim mi?
Tamam olur, gel.
Benim biraz takıntım var da.
Ah.
Sıcaklamıyor musun ceketle?
Çıkaracağım birazdan ya. Bir sana güzel görünmek istediğimi düşündüm o yüzden.
Hmm. Ya teşekkür ederim. Ben nasıl olmuşum bugün?
Nasılsın? Çok güzel olmuşsun her zamanki gibi.
Makyajım bir ağır ama değil mi?
Bakayım. Yakışmış sana.
Ya teşekkür ederim.
Evet. Her halinde güzelsin.
Sağ ol.
Nasılsın? Keyfin nasıl?
İyiyim, yoruldum ya.
Yanlış bir seçim yaptığımın farkındayım.
Evet. Ya neden?
Evet. Lütfen dedikodu olmasın. Yani çünkü aramızda kalsın.
Asla.
Yani çünkü şeyden dolayı ben böyle enerjik olabilir ama her insana çok iyisin, çok güzelsin. Mesela sen de onu görmedim. Ve zaten biliyorsun ki seni de seçmiştim orada enerjin olarak.
Ya. Ama şey demiştin bu arada, onu da fark ettim.
Hı.
Yani iki kişiyi beğendim ama birisine çok yükseğim dedin herhalde. Ona benzer.
Yok, enerji olarak yüksekti aslında.
Hı.
Enerjisine baktım ben aslında. Sonrasında o enerji sadece bana ait değil, herkese ait bir enerji olduğunu fark ettim ve ben bundan hoşlanmadım.
Hı hı.
Mesela sen öyle değil, hani biri konuşuyordu. Ben istemiyorum.
Evet.
Hani her şeyin otoriterdi.
Aynen. Ama şöyle, ben de söyledim bu arada. İki kişiyi beğendim diye.
Hı hı.
Hani <laughs> niye gülüyorsun?
Ben gülüşünü seviyorum.
Ben biraz utangaç birisiyimdir bu arada.
Evet ama çok tatlı. Evet.
Ya sağ ol.
Rica ederim.
Ondan sonra aklımda var iki kişi. Yani tanımak istediğim biri sendin, biri başka biri.
Hı. Olabilir.
Bakacağım bir yani. Çünkü onunla ben kimseyle konuşmuyorum, farkında mısın?
Tabii ki de. Tabii ki de. Evet, farkındayım. Ben buna saygı duyuyorum bu arada.
Ondan sonra evet yani hayır, böyle kameradan da konuşmuyorum.
Hani şey yapma.
Zaten bugün sinir oldum. Beni Savaş'la bilerek herkes meşleştirmeye çalışıyor ki herhalde tehlikeyi aradan sıyırmak için, anladın mı?
Evet. Ay aklım unuttum ya. Sana çok güzel bir sürprizim vardı. Ve o şu anda benim fotoğrafımın arkasında bekliyor ve parfümümü de sıkmıştım.
Şaka yapıyorsun.
Sana çok tatlı bir sürpriz getirmiştim.
Peki sen bu Kırmızı Odaya beni çağırmayı şu an yani hangi gün karar verdin?
Bugün birazcık düşündüm. Yanlış bir hata yaptığımı fark ettim. Dünden fark ettim zaten birazcık. Yani dünden fark edince aynen bugün de birazcık daha böyle, ama fark ettiysen hep yine onun ismini söylemeye çalıştım.
Evet, bir anlamlı falan baktın bana sizin evdeyken. Hmm.
Aslında onu zarfladım ben orada. Hani ben O, o, o diyeyim bakayım ne olacak. Herkese sonra bir baktım yok o, yok o. Sen nasılsın, sen nasılsın? Ne yapacaksın nasıl olduğunu?
Şeydi bu arada.
Ben bir çocuğa desem ki işte yanında durayım. O bana dese ki işte ben
Ben herkesin <laughs> yanında durayım.
daha kısa mesela boylu isterim. Ben de bozulurum. Yani bozulurum. O yüzden de
Sadece o kadar orayla kalmadı ki o konu.
Evet, birazcık o patavatsız bir şeydi bu arada.
orayla kalmadı mı?
Hayır, ondan sonra da ben adım atmaya çalıştıkça ben başka insanları da tanımak istiyorum noktasında tuttu.
Hani boy ölçüştüğümde ben kısalardan mı hoşlanıyorum, böyle bir şey dedi ya. Gereksizdi.
Bana hiç yeşil ışık yakmadı ama açık kapı bıraktı. Şey dedi, tamam anladım, bir bekle, ben bir diğerlerine bakacağım, öyle değerlendireceğim demiş gibi oldu.
Bak çok tatlısın ya. Gülüşün, bakışın.
Teşekkürler.
Çok hoşuma gitti, anladın mı? Bir de orada enerjin. Ben hani o elini tutarken o enerjiyi aldım.
O enerjiyi aldın mı? Şimdi alıyor musun?
Ama tabii ki de alıyorum.
Bak bakayım.
<laughs>
<laughs> Heyecanlanıyorsun tutunca.
Evet, heyecanlıyım. Kalbim şu anda 180 atıyor.
Yalan söyleme bak.
<laughs> Hayır.
Ben yalanı anlarım bu arada.
Hayır. Gel gözlerimin içine bak. Ben yalan söylemiyorum sadece. Biraz gülüyorum. <laughs> O bende olmuş bir şey.
Ben de ciddi kalamama sorunsalı değil mi?
<laughs> Evet.
Aynen.
Ama mutlu olmak güzel bir şey. Pozitifiz. Öyle düşünüyorum.
Yani bakacağız.
Enerji pozitif yani.
Senin yemeğin var biliyorsun pazar günü.
Sorma ya.
Ya belki her şey düzelir. Tekrardan yükselirsin. Belli olmaz o.
Hayır. Arkadaş. Friendship. Evet, zamanımız bitti.
Bitti. Evet. Çok komiksin ya. <laughs> Hadi teşekkür ederim.
<laughs> Senin kadar iyi değiliz ama.
Hadi bay bay.